Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte Dusty Trip'te manyak bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda gerçekten çok güzel şeyler göstereceğim size bu oyunla alakalı. Oyundaki 1 milyonda bir ihtimalle çıkan silahlardan tutun da 20 binde eklenmiş olan kuledeki Morse alfabesindeki gizemlerin hepsini anlatacağım. Ve oradaki silahları vesaire de almayı göstereceğim. Yani bugün sizleri dolu dolu bir video bekliyor. O zaman size hiç lafı uzatmadan ve başlayalım. Başlamadan önce de hatırlatmış olayım. Emeğimin karşılığı için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Hem böylece Dusty Trip'in devamını isteyip istemediğinizi de anlamış oluyorum. O zaman ilk önce şöyle yapalım. İlk amacım 20 bine gitmek olacak. Yani sizlere oyuna son güncellemeyle birlikte eklenmiş olan kuledeki gizemleri ve oradaki Morse alfabesinde bize neyi söylediğini göstereceğim. Orada gerçekten çok garip muhabbetler var. Kısacası bu videoda oyundaki bütün gizemleri öğreneceksiniz diyebilirim sizlere. Mesela hatta isterseniz ilk başlangıçta ufak bir gizemi size göstereyim. Burada bildiğiniz üzere bir başlangıç evimiz var ve buradaki masanın altında bir notumuz var. Burayı açtığımız zaman da bize böyle bir kağıt karşılıyor ve üstünde şöyle yazıyor. Çöl bizim için en güvenli bölgeydi diyor. Yani burada demek istediği tam olarak neyi bilmiyorum ama biliyorsunuz son update'te oyuna bir fragman eklenmişti. Zaten onları önceki videolarda izlemiştim. Eğer bunları bilmiyorsanız önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Orada zaten çoğu şeyi anlatıyorum. O fragmanda bize saldırı düzenliyorlardı. Büyük ihtimalle onunla alakalı bayağı bir hikaye dönecek. O zaman şimdi hiç sizi yormayayım ve direkt olarak 20 bine ışınlanayım. Ondan sonra da devam edelim. Hadi bakalım abi, bak izliyor musunuz? Bir anda 20 bine geleceğiz. Hop bala. Ve görmüş şu an 19.700'deyiz. Hatta kulemizde gözüktü. Açık konuşmak gerekirse gelirken çok fazla bir şey yaşamadım. Sadece şöyle bir klip koyabilirim ekranınıza. Oyunda ilk kez UFO'yu kendi gözlerimle gördüm. Ve sanırsam bunları da arda arda iki kez ilk kez gördüm. <laughs> Hadi bakalım geldik, güzel. Şimdi hızlıca buraya girdiğim zaman burası da bir tane not göstermem gerekiyor aslında. Burada yine gizli bir notumuz var. O da buradaki minik kulübenin içindeki kutunun arkasında hemen şöyle geldiğim zaman burada do not bir şey bir şey them, yani onlara bir şey diyor fakat böyle yaklaştığınız zaman orada trust, yani güvenme tarzında bir şey yazdığını anlıyorsunuz. Yani diyorsun ki burada onlara güvenme. Ya bu da büyük ihtimalle işte o klipte izlediğimiz bize saldırıya gelen adamlardan bahsediyor. Şimdi asıl önemli konu abi burada yukarı çıkmak olacak. Hemen şöyle yukarı çıkalım ve şu Morse koduna bir bakalım abi, neymiş bakalım bu. Ve evet, geldiğimiz zaten sesleri çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Zaten önceki videoda direkt olarak bunun Morse kodu olduğunu anlamıştık. Burada zaten Morse kodu yazdığı için ama ne yazdığını bilmiyorduk. Bunun için şimdi birazcık oyunun modlarından yardım alacağım. Peki nasıl olacak? Size hızlıca isterseniz göstereyim. Şimdi şöyle oyunun modlarından olan Miller diye birisi göğe bize aslında Morse koduna yazan her şeyi söylemiş. Ve hatta burada çok çok daha fazlası var. Şimdi isterseniz hızlıca bir buraya çevirelim. Ondan sonra diğerlerine bakacağız. Şimdi yazdığı şeyi buraya yazdım ve hemen hızlıca okuyalım hep birlikte. 20.000 radyo kulesindeki Morse alfabesi, yani burada yazdığı şeyi söylüyor. Saldırı altındaki alanlara yardım gönderin diyor. Ve bu alttaki kısımda da benim az önce size gösterdiğim onlara güvenme yazısındaki şeyi bahsediyor. Yani kısacası abi buradaki radyoda bize saldırı altındaki alanlara yardım gönderin, onlar size izliyor diyor. O saldırı altındaki alanda zaten önceki videolardaki izlediğimiz fragmandaki yer. Böyle biraz daha yeşillik olan bir yer, yani çöl değil de orası biliyorsunuz. Şimdi olay burada bitmiyor. Şöyle birazcık bu kanalda altlara indiğimiz zaman bütün notları buraya koymuşlar ve komplo törenini oluşturmuş bazı insanlar. Mesela az önce size bu notu göstermiştim. Ondan sonra böyle bir not daha var ve burada onlar sizin arkadaşlarınız değil diyor. Ve burada önemli konudan birisi o fragmandaki füzedeki markayla bu notların üstündeki yazan marka aynı. Ve daha da önemlisi bu marka aslında Field Trip Z adındaki hikaye oyununda da var. Hatta öyle bir ileri gitmişler ki en son olarak Dusty Trip oyununu, Field Trip Z oyununu ve Time Travel Adventures oyununun Hepsinin birbiriyle bağlantılı olduğunu söyleyenler var. İşte hepsindeki markalar olsun, yerler olsun hepsinin aynı olduğunu ve notları yazan kişilerin de benzer olduğunu falan söylüyorlar burada. Kısacası böyle ufak bir hikaye değil gibi gözüküyor. Bu bayağı bağlantılı bir şey gibi olacak. Ve bunun da büyük ihtimal sonuçlarını 18 Mayıs'ta gelecek update ile göreceğiz. O zaman şimdi isterseniz hızlıca size buranın üstünde bulunan silahı nasıl alacağınızı göstereyim. Ama ilk önce bir sabah yapalım değil mi bak? Hop izliyor musunuz? Hoppala tamam sabah oldu. Şimdi yapacağımız şey aslında çok basit. I'ya basıyoruz ve burada yeşil olana kadar birazcık dolaşmamız gerekiyor. Maalesef artık eski kadar kolay bir şekilde buraya yeşil yapamıyorsunuz ve koyamıyorsunuz. Şu bak çok ufak birazdan görüyorsunuz abi. Yeşil oluyor ve aha gör bir direkt açtık. Sonra bunu yapacağım şey aslında çok basit. Buna F'ye basıyoruz. Ondan sonra çantamıza F'ye bastığımız zaman direkt olduğunuz gibi çıkıyor. Buradaki tek zorluk çantayı biraz daha eskisi kadar artık kolay bir şekilde buraya koyamıyorsunuz. Çok ince bir çizgide koymanız gerekiyor. Ondan sonra artık bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Gördüğünüz zaten dışarı çıktı. Şimdi o zaman isterseniz hızlıca bir deneyelim bakalım bu ne işe yarıyormuş. Açık olarak gerekirse ben de daha ilk kez oluyorum. Şöyle mesela şuradan abi bir karşı atmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Şöyle bir attığım zaman gör bir iple bağlandı kuruya ve ne işimize yarayacak mesela bu abi? He bak iki şeyi birbirimize bağlayabiliyoruz sanırsam. Dur bakayım abi. Mesela ben bunu attım. Hop bir böyle kaydırak yapabiliyor muyum? Yok maalesef. Eğer çok fazla uzak olursa bizden abi maalesef ki elimizden çıkıyormuş. Anlaşılan bununla arabamıza bir şeyleri bağlayabiliyoruz mantık olarak. Bunu kullanacağız anladığım kadarıyla. Mesela şöyle bir deneyelim abi hızlıca. Hemen şurada mesela bir tane motor alacağım ve arabamı bağlamaya çalışacağım da araba nereye gidiyorsun kardeşim? Arabayı bağlayalım abi diyeceğim de. Şimdi çözemeyiz mözemeyiz. Bence girmeyelim bu işlere. Hiç uğraşmayalım abi. Şimdi şöyle abi ilk önce buradaki motora sıkacağım tamam mı? Ondan sonra da arabama sıkacağım. Bakalım arabama harbiden de bağlanacak mı ve aha harbiden galiba bağlandı abi. Dur bakayım sürükleyebileceğiz mi şimdi? Şöyle mesela ittireyim abi yalandan. Gitsin bakayım. Ana! <laughs> Harbiden gidiyor. O zaman şöyle yapalım abi. Arkaya bir sürü şeyi böyle sıra sıra dizelim mi? Gelin bakayım. Tren yapacağız. Daha bu arada göstereceğim ilk itemlardan birisi. Biraz dediğim gibi size oyundaki bütün nadir itemların hepsini neredeyse göstermeye çalışacağım. Ve bunun arasında bir tanesi de 1 milyonda bir olan item. Tut şunun ucunu. <laughs> Hemen şunu da buraya koyayım. Tamam şimdi bunların hepsini birbirine bağlayacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ilk önce buna sıkıyorum. Sonra bir de buna sıkıyorum ve bağlandılar. Güzel. Sonra bir daha şöyle yapıyorum. Hop buna sıkıyorum ve buna sıkıyorum. Hadi bakalım abi. Şimdi hepsini birbirine bağlayalım. Bakalım gidebilecek miyiz? Şöyle bir ufaktan bir ittirmek istiyorum bir ne olur olmaz diye ve harbiden gidiyor. Tamam o zaman bir de arabaya binelim abi. <laughs> Şimdi şöyle bir dönüp kendim bakabilir miyim acaba? Ah be göremiyorum, boyları yetmiyor abi. <laughs> O zaman şöyle yapalım bak izleyin. Taktiği izliyor musunuz? Araba kendi gitsin abi hadi bakayım ve <laughs> harbiden de görüyor. Her şeyi bağlayıp götürebiliyorsunuz. Bir şey denemek istiyorum. Acaba bunlara NPC'leri bağlayabilecek miyiz? Zaten şurada birkaç tane NPC olması lazım. Hızlı bir test etmek istiyorum. Ondan sonra diğer yaşları göstereceğim size hızlıca. Bakayım şuradan şimdi bir NPC bulabilir miyiz? Ve harbiden var, güzel tamam. O bize <laughs> yeni dostumuz olacak şimdi. Böyle ağırlık falan yapıyorlar mı diye düşünüyorum ama. Mesela şöyle bir şey diyeceğim. Eğer ben bunu tutarsam aa kopmuyor bu arada ha. Gidiyor yani komple. Şuna bak tutamıyorum. <laughs> Harbiden gidiyor vay be. Biraz fazla yakınlaştık. Umarım içerideki vampir bizi görmez ama. Şu hızlıca alacağım ve gel bakayım. Gel sen bana. Allah geldi ya. Ya geldi ya. Dur bakayım bunu yakalayabilir miyim abi? Bunu yakalarsam çok çok daha güzel olacak çünkü. Ama galiba olmuyor. Atıyorum ama tutmuyor gördüğünüz gibi.
Oh, ne oldu be? Silahıma ne oldu? Ha tamam, aldım. Başka bir duvara saplandı sanırsam silah az önce. Ne yapıyorsun ya kardeşim, bir dur. Mesela şunun üstüne dursam beni götürür mü? Dur bakayım. Yok, götürmüyor. <laughs> Denedik, olur öyle. <laughs> Sıkıntı yok. Ama maalesef bunları bir şey yapamıyormuşuz. Ve ana mermisi bitti bu arada. Bunun mermisi var mı? 0-0 oldu. Ah be. Mermisini bitirdik keko gibi abi ya. Neyse, sağlık olsun diyelim. Hızlı şimdi bunu çantama koyuyorum ve asıl bombalara geçmenin zamanı artık geldi. Şimdi böylece videonun ilk parçası olan gizemler parçasını bitirdik. Yani buradaki fragmanla alakalı muhabbetler artık anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Dediğim gibi sizlere şimdi oyundaki en nadir silahları göstereceğim. Fakat maalesef bunları bulmak gerçekten çok zor. O yüzden bulan arkadaşlardan yardım alacağım birazcık. Sağ olsunlar, bana Discord'dan ulaşmışlardı kendileri. O zaman şimdi hemen bir onları çağırayım ve milyonda bir silahları görmenin vakti gelsin, hadi bakalım. Ve evet, birbirinden yakışıklı iki takipçimde oyunuma çağırdım gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi şaka bir yana hızlıca hep birlikte oyuna gireceğiz ve size sanırsam bir 7-8 farklı silah göstereceğim. Ve bunlardan en nadiri de dediğim gibi 1 milyonda bir olacak. O zaman hadi bakalım abi, hızlıca girelim ama girmeden önce dur. Bizim için 3 kişilik bir araba lazım. Şöyle takipçilere layık bir araba bulalım abi. Takipçilere layık. Bunların hepsi 2 kişilik değil mi ya? O zaman bir Lamborghini'ye gidelim bak. Takipçilerime yakışır kardeşim, hadi bakayım. Bunu unutmadan da söylemiş olayım. Holdo ve Enes'e bana Discord'dan ulaştıkları için teşekkürlerimi iletmiş olayım. Gerçekten onlar olmasaydı büyük ihtimalle şu an bunların çoğunu bulamazdım ve evet. İlk önce Hold bize çantasını açacak ve şöyle bir şey de var. Hold'un çantası biraz daha farklı. Hatta isterseniz şöyle bir göstereyim. Görüyor benim çantam yeşilken ve içinde sadece 4 tane eşya tutabiliyorken Hold aynı çantada 8 tane eşya tutabiliyor. Bunun da sebebi bu çantayı şansa bağlı bir şekilde bulabiliyorsunuz. Şimdi Hold bana sırasıyla en çok bulunandan en az bulunana kadar eşyaları verecek. Ben de hızlıca sizlere bunları göstermeye çalışacağım. Şimdi ilk eşyamız böyle bir paintball silahı. Aldığım zaman 25 tane mermisi var ve attığımız zaman attığımız şeyi kırmızıya boyuyor. Oha, güzelmiş mi bu arada? Dur bakayım, yere atsam bir şey olmuyor. Ve arabaya attığım zaman araba da kırmızı oluyor. Ana güzelmiş mi? Şuna bak abi, evi kıpkırmızı yaptı direkt. Mesela Enes atsam. Ana Enes de kıpkırmızı. <laughs> Abi bu ne? Gel senin kafayı kırmızı boya. <laughs> Çok iyiymiş be. Abi bu ne? Hop mis gibi abi. Evin camları mamları her şeyi kırmızıya boyamışız. Harbiden eğlenceli bir silahmış. Hatta mesela bak yeşil arabayı hop kıpkırmızı yaptık abi. Güzel. Bunu sevdim. Burada bütün eşyalara 10 üzerinden puanlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Ben bu eşyaya 10 üzerinden 7 veriyorum. Bence eğlenceli yani. Ne kadar basit olsa da sevdim ben bunu. Şimdi hızlıca ikinci eşyamıza geçiyoruz. Bu eşyamız da dans iksiri olarak geçiyormuş. Hemen şöyle aldığım zaman nasıl kullanacağız şimdi abi bunu? Yanınıza mı gelmem lazım? Şöyle bir tıkladığım zaman ne oluyor? Bunun bir özelliği var mı bilmiyorum bu arada. Böyle garip bir tipi var. Ama ne yapacağım ben bunu? <laughs> Bunun bir özelliği var mı bilmiyorum. Bir soracağım o yüzden. İkinci dans ediyorsun dedi ama dur bakayım, içebilecek miyim abi? Şöyle mi yapmam lazım? Bakayım. <laughs> Dur bakalım, bir tane daha vardı. Bir de bunu deneyelim. Şimdi tekrar buna sol klik basıyorum. Ve abiden bak ses çıkmaya başladı. Bir de bakalım onlar dans etsin abi edebiliyorlarsa. Ve evet <laughs> tamam <laughs> şimdi oldu abi. Göbi eğer içi dolurken içerseniz böyle dans etmeye başlıyorsunuz. Herkes dans etsin abi. Hadi bakayım, ben de içiyorum. Hadi bakayım. Tipler. <laughs> Takipçi buluşması güzel, bunu da sevdim. Bunu da 10 üzerinden 6 veriyorum çünkü maalesef büyük ihtimalle çok hızlı biten bir şey. Çünkü maalesef bu bitmiş bile. Allah'tan ikincisi olduğu için kullanabildik. Güzel abi. Hızlı şimdi bunu da buraya koyalım. Ve üçüncü eşyamız yine bir iksir. Hayda, bu ne ya? Ne veriyorsun bize? Hold. Vallahi zehirleyecek bizi herhalde. İçeyim mi? Hiç içmek istemiyorum açık konuşmak gerekirse. Ateş yazıyor abi üstünde. İçtiğim zaman ne olacak? Allah! Hold! Hold! Yanıyorum! Yanıyorum, sen de içeceksin. <laughs> <laughs> Siz de şimdi bakayım. Nasıl oluyor abi? Bitti mi? Hepsini içmemişimdir ya. 19 milyon Scoville içti. Aha içiyor. Ve <laughs> kafası yanıyor abi. Güzel. Bir de kafası kıpkırmızı ya abi. Tam oydu. Ya bakayım Enes sen de iç. Lıkır lıkır kardeşim. 19 milyon Scoville bakalım dayanabilecek misin? Hop o da içti. <laughs> Güzelmiş. Bir de kafayı bir kırmızıya boysam mı ya sizin? Tam yakışır abi. Şöyle bir. <laughs> Güzel güzel sevdim. Buna da abi 10 üzerinden 6.5 veriyorum. Yine güzel bir eşyaymış. Sıradaki eşyamız boru mu? Aha bu ne be? Ana! Havai fişek! Çok iyi. Dur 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 dur. Dur abi. Attım. Aha hazır mısınız? Hop! Hadi bakayım. Abi çok iyiymiş be. Harbiden sevdim. Dur bakayım. Birazcık fazla tıklayacağım. Bakalım ne olacak abi. Bunları burada gerçekten yani ne kadardır Dusty Trip oynadığım halde ilk kez görüyorum ben de sizlerle birlikte. Ve şöyle bir daha attığım zaman tek tek atıyor anladığım kadarıyla. Aynen daha fazla maalesef atamıyormuşuz ama güzelmiş ya bu. Sevdim. Baksana abi. Tık hoppa. Güzel. Güzel. Bunun abi 10 üzerinden 8 çok rahat verilir ve... Aa! <laughs> Buna dur bakayım, savaş yapsam acaba canlar azalır mı? Gel bakayım. Hop. Allah! <laughs> Ana sekiyor de bak şöyle. Hatta yere atalım isterseniz bir göstereyim size. Hop şöyle bir yerden sektirdiğim zaman aynen güzel güzel sevdim. 10 üzerinden 8'i çok rahat bir şekilde hak ediyor. Eğlenceli bir şeymiş. Ve şimdi abi bu arada 4 tane eşya görmüş olduk ve 5. eşyamız bir ördek. Bu ne şimdi ya? Patlamayacağız değil mi? Beni patlatmazsınız umarım. Bunun bir işlevi yok mu? Harbi mi? Bu kadar mı? Özgün bir ördek abi. Anladığım kadarıyla nadir bir eşya ama maalesef ki bir işlevi yokmuş. Okey yani görmüş olduk en azından. <laughs> Hemen şunu da buraya koyuyoruz ve sıradaki eşyamız yine bir iksir. Ya kardeşim sen niye bana bu kadar çok iksir içtiriyorsun ya? Can mı veriyor bu? Dur bakayım, üstünde can yazıyordu sanki. Bu da canını dolduruyor. Aynen canını dolduruyormuş abi. Peki bunu nasıl deneyebiliriz diye bir düşünüyorum. Tamamdır, mutant bulalım öyle deneyelim diyorlar. O zaman hızlıca bir gidelim. Çünkü bundan sonra eşyalarımızı zaten mutantlar üzerinde yani NPC'ler üzerinde deneyeceğiz. Burada görüyor musun? Bu eşyaları maalesef sadece ilk alan kişi çantasına koyabiliyor. Mesela ben görüyorum bize. Onun eşyasını kendi çantama koyamıyorum. Bunları niyeyse fixlemişler. Güzel. Şimdi o zaman hızlıca bir arabamıza binelim ve birazcık mutant bulalım. Doldur bakayım kardeşim. <laughs> Ya birinin kafası kırmızı. Birinin gövdesi kırmızı arkadaş. Ve tamamdır, arkaya binler abi. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz. Takipçilerle abi piyasa yapacağız şimdi. Rahat mısınız paşalarım? <laughs> Arkadaşlar çok tatlılar ve aha ilk yerimizi bulduk. Bakalım içeride bir NPC olacak mı? Büyük ihtimalle vardır. Burada genelde oluyordu ve aynen direkt var zaten göz gibi. Ama şöyle şuraya çekelim abi arabamızı ve inelim bakalım. Oo bir de iki kişiler abi, güzel. Şimdi ben hızlı bir canımı indireceğim abi. Zaten bir de bende Game Pass olduğu için çok fazla canım inmiyor. Görüyor musun? Şu an iki kişi bana saldırdığı halde gıdım gıdım canım gidiyor. İyice bir gitsin abi. İyice bir gitsin. İyice gitsin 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 gitsin. Bir iksir harbiden de gücünü denemek istiyorum çünkü. Ve tamamdır, şu an yarıya geldi. Şimdi hızlıca bir içtiğim zaman bakalım ne olacak. Aslında şunlardan biraz uzaklaşsak mı ya? Bunlar çünkü vurmaya devam edecek gibi duruyor bana ve tamamdır. İçtiğim zaman abi şöyle bakıyorum %50'den kaça çıkardı canımızı fullledi direkt. İyiymiş o zaman. Bayağı bir iyiymiş. Güzel güzel güzel. Şimdi sanırsam Hold'un sadece bir tane silahı kaldı. Ondan sonra da Enes'in çantasına gireceğiz ve Enes'in çantası birazcık korkunç duruyor. Yalan yok. <laughs> Şimdi bir sonraki silahımız balon silahı. Şöyle bir denemek istiyorum. Bakın bunların üstünde işe yarayacak mı? Şöyle bir baktığım zaman abi atıyor zaman maalesef görüyor bunlara bir işe yaramıyor. Bunun işe yararlı kısmı objelere karşı. Mesela burada silahıma sıksam bir şey olacak mı abi? Hemen bir deneyelim bakalım ve aha harbiden silahım uçmaya başlayacak abi. Ana harbiden bak. <laughs> Çok iyiymiş be.
Silahım şu an balon bağlı ve abi yavaş yavaş böyle uçuyor. Hatta dur bakayım, içeriden birkaç tane daha eşya çıkartayım, onları da deneyelim böyle. Mesela bak burada kaput var abi. Kocaman kaputu çıkartacağım bakalım. Tabii çıkartabilirsem, bu birazcık büyük ama. Ah, çıktı valla. Şimdi hızlıca bir silah alalım ve bakalım. <laughs> Burada göre <laughs> benim silah yavaş yavaş uçmaya başlamış abi. Ve 200 mermisi var. Bunun bayağı bir mermisi varmış, güzel. Şöyle bir atsam abi bir sürü tutturabilir miyim bakalım? Yok abi tutturamıyorum, çok zor. Neyse şunu atıyorum. Hazır mısınız? Bakın buna bir sürü atmaya çalışacağım. Şöyle at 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 abi, atabildiğim kadar atacağım. Bakalım ne kadar hızlı çıkıyormuş. Ve abi çok iyi be. Acaba bunu arabamızı uçurabilir miyiz? Hadi deneyelim abi. Atabildiğim kadar arabaya atacağım. Bakalım ne olacak ve... Oha! Abi araba gidiyor. Harbiden araba gidiyor. Abi araba gidiyor. <laughs> Dur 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 dur. Aa, patladılar bu arada. Çok fazla yukarı çıkın patlıyor ve şöyle bir silahla sıktığım zaman böyle de patlıyormuş abi. Güzel. Bakayım araba düşecek mi abi? <laughs> Enes yukarıda kaldı adamla ya. Enes! <laughs> Direkt atladı aşağı. Bakayım araba düşecek mi abi? Az önce çünkü silah düştü birazcık havaya kalktan sonra ama şöyle bir balonları patlatmaya çalışacağım abi birazcık. Şu an <laughs> Enes ve Hold <laughs> adamlardan kaçmaya çalışıyor bir sonraki silah deneyene kadar. Yok abi araba kaldı, neyse daha düşmedi. Neyse düşerse zaten birazdan görürüz. O zaman isterseniz hızlıca onun en nadir silahına geçelim. Bu az önce gösterdiğim balon silahı 600 binde bir diyebiliyorum. Ve şimdi sizlere birlikte yanlış hatırlamıyorsam 1 milyonda bir olan silahı göstereceğim. Bu da RAYGUN silahı abi. Ana! Araba düştü bu arada ve <laughs> Enes öldü. <laughs> Dur. <laughs> Arkadaş. Kardeşlerim sizi kurtaracağım şimdi, sıkıntı yok. Şuna bak, adam hala tırmanıyor, manyak ha. Ve tamamdır Enes, çıkar bakayım malları kardeşim. Şunlara bir öcümüzü alalım ya. Şimdi görme silahımızın görüntüsü bu şekilde, kırmızı bir görüntüsü var. Ve bakalım tek mi atıyor? Özelliğine hep birlikte bakacağız. 20 tane şu an mermisi var ve bakalım ne olacak abi. Atıyorum, hazır mısınız? Ve zınk, yok oldu abi. Eridi resmen, bu ne? Baksana böyle bir cam gibi kaldı. Ve bir daha vurduğum zaman efekt çıkıyor sadece. Vay be. Çok iyiymiş bu arada. Hop hop hadi bakayım. Tamamdır. İçeride birileri daha vardı abi. Bir de onda bir denemek istiyorum bakalım. Tek mi atıyor yoksa canı azdan mıydı, bunu bir öğreneceğim. Bunun çünkü canı yarıdaydı abi. Belki tek atmıyordur o yüzden. Şimdi anlarız, hadi bakayım. Gel bakayım kardeşim. Ve vurduğum zaman yok abi, direkt tek atıyor. Hiç acımıyor. Büyük ihtimalle sonsuz bir hasar var. Yani direkt her şeyi tek atıyordur. Hatta bir isterseniz arabamızın lastiklerine falan sıkalım abi. Bakalım bunda ne olacak? Buna da tek atıyor mu diyecektim. Şu an bir şey yapmadı. Allah Allah. Kırmıyor mu acaba bunları? Mesela sana sıksam ne olur? Aa! <laughs> Hold. Kardeşim. Görünmez oldun. Hop. <laughs> Bu ne böyle? Ana görünmez yapılmış vurduğu kişi. Dur bakayım. Aha. Kendim de büyük ihtimal şu an görünmez yaptım abi. <laughs> Güzelmiş mi? Sevdim bunu. Harbiden de 1 milyonda bir olmaya hak ediyormuş abi. Şimdi şunları deneyeceğim ama. Aa. Ne oldu be? Elimden kayboldu. <laughs> Gitti abi. Kırıldı mı ne oldu anlamadım. Acaba mermisi mi bitti? Neredesiniz? Çok yanlış izliyorum şu an. Hepsi görünmez oldu abi ya. Şuraya bir tane daha alacağım abi. Az önceki sanırsam mermisi bittiği için kaybolmuş. Yani arabama falan maalesef bir şey yapamıyorum anladığım kadarıyla. Sadece NPC'lere mi sıkabiliyoruz ya? Allah Allah, ilginçmiş o zaman. Mesela şöyle kolay kırılan bir şeye sıksam acaba yok edebilir miyim abi? Aa tamam, kırdı kırdı, tamam kırıyormuş abi. Ve ana <laughs> Yeşil kafa oldular bu sefer de ya, tiplere bak. Tamam, güzelmiş. Yani kısacası her şeyi tek atıyor diyebiliriz. Ama bana kalırsa bence önceki videolarda denediğimiz minigun silah çok daha güçlü. Çünkü binlerce mermisi var ve o da sadece iki vuruşta öldürüyor. Ama bunda gerçekten farklı bir mantığı varmış. Sevdim gerçekten. Ve böylece oyundaki gizemlerden tutun da oyunda bulunan en nadir silahlardan 8-9 tanesini bu videoda göstermiş oldum. Özellikle de bu iki arkadaşımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı o silahları ben kendim maalesef bulamazdım. O zaman siz yavaştan videoyu bitirelim. Hem benim hem de bu iki arkadaşımızın emekleri için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsınız. Gerçekten hem beni hem de onları bayağı bir mutlu edersiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer her videomdan anında haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Hadi bakayım. <laughs>